Herkese merhaba arkadaşlar. Creepypasta'dan bir videoyla karşınızdayız. Ben Patlıca.
Ben de Yiğit.
Nereye gidiyorsun oğlum? Ne güzel yan yana dedik ya.
Sen gelmedin sandım.
Bugün TheBridge oynuyoruz.
Az önce adam bizi çok fena bir şekilde kesti.
Evet.
Ana avrat sövdü.
Şurada demir var. Hemen ben demirleri çöküyorum. üç tane.
Adamın odunlarına çöküyorum.
Aga adam var, dur. Dur. Demir ben alayım. üç tane demir aldım. Yes. Yes. Hemen pickaxe, hemen pickaxe, hemen pickaxe.
Çubuk.
Odun kolay. Odun hemen kazarım.
Odun var bende.
Uh, kömüre de çöktüm. Yes.
Şuradan of. Damızı keseyim bir saniye.
Şurada furnace var mı ya? Evet var. Ben buradaki furnace'a çökerim.
Çökme çökme.
Çöktüm.
Zehirli o furnace.
<laughs> Zehirli furnace.
Çaktırmayın, ben çökeceğim.
Hayvan kessen. Ben...
O bu gelen geçen furnace'ı, ben senin furnace'ını açabiliyorum.
Vallahi mı?
Evet, aldım bir tane demirini.
Lan geri ver. Geri ver. At bana.
Atıyorum.
At. O benim.
Al, bir tane de attım.
Adam geldi, haberin olsun.
Aldın mı sen? İki tane demir var mı sende?
Üç tane oldu. Tamam ya.
Ben önce aldım. Bir de şuraya etimi koyayım pişsin.
Pickaxe yapalım. Adamlar alabiliyor yalnız ha. Alayım mı? Şimdi eğer de elmas kazma, ay demir kazma yapan yoksa. Aga ne yaptın? Mikrofonuna ne yaptın sen?
Hiçbir şey.
Emin misin? Çok kötü ses geldi arkadan bak.
Hayır, iş yapmadım.
Ha, sesin çok kötü.
Ya sanki bir şey yapıyorum. Bir şey yapmıyorum oğlum.
Hayır, mikrofonla oynuyor mu?
Hayır.
E, ne oldu o zaman?
Sabit.
Çok büyük bir cızırtı geldi üfleme sesiyle birlikte.
Bak şöyle mi?
Yapma, videodayız.
Öyle mi geldi?
Hayır, şimdi hiçbir ses gelmedi.
Çünkü nefes aldım. Adam taktik yapıyor. Demir kaç tane var?
üç.
Versene.
Niye?
Ben kendime yapam.
Arkanda adam var lan.
Adam var. Alamadım.
Hepsini ben aldım çünkü.
Ha.
Adam var deyince.
At. At, kimse yok. At çabuk.
Çabuk, kimse gelmeden çabuk. Bir tanesini ben aldım.
Ya of.
Tamam, hepsini sen aldın.
Bir tanesi gene sen aldın.
Hayır, hepsini sen aldın.
Şaka yap.
Uuu, elmas. Yes.
Ciddi misin?
Hem de çok. Üç tane elmas.
Tamam, elmas kılıç falan yapma. Elmas set olacağız. Chest plate yapacaktık elmas.
İlk elmas kılıç yapacağım oğlum.
Geçen
Ay, elmas kazma.
Ha aynen, unutmuştum. E, geçen el bunu çok fena set yaptık.
Ama
Yakında hiç elmas yok diyor. Bari demir arayalım o zaman.
ben de şu inekleri kesem de leather set yapacağım kendime.
Tamam. Yemek de kaza yani, yemek önemli çünkü. Yakında hiç elmas yok diyor.
Hadi. Domuzmuş.
Sen nasıl yakında elmas yok dersin?
Kaç? Üç taneden bir şey yapılıyor ama hayır yok.
Kömür var mı ya? Bir torç yapayım, çok karanlık. Videoda buralar çıkmayacak büyük bir ihtimalle.
O ev nerede? Ha, ev şuradaymış.
Videoda çıkmaz falan şimdi görüntü. Ben birkaç tane torç yapayım. Şurada elmas var mı?
Sen kaydı alıyorsun, bende lag var.
İşte bu da bu da benim farkım.
Anlatabiliyor muyum? Oo, adamlar furnace sahiplenmiş, açılmıyor.
Aa, aga elmas ararken demir buldum.
Tabi. Aga taş var mı ya?
Bir sürü. Lan elmas ararken demir buldum. Elmas bulamıyorum. Heh, buldum.
Hadi. Hadi şuradan kazan ya. Of, sandı. Bir şey isteyenin zaten.
Birkaç tane daha elmas bulabilir miyiz acaba?
beş, altı, yedi, sekiz.
Yakında hiç elmas yok diyor. Sen nasıl bana yakında elmas yok dersin?
Böyle. Yakında elmas yok.
Çok komik. İki tane elmasım var. Sana hiç kazma yapmakla uğraşmayayım. Birimiz de yeter. Elmas kazma zaten durabilitesi çok fazla yani.
Aynen, ver getir bana iron kazmayı.
Tamam. Neredesin?
Ben gene şurada ironları eritem kendim yaptım. Bak neredeyim? Geldi gör. Geldi gör. Evdeyim. Nerede olacağım? Gel.
Yatak var mı?
Oo. Yanlış anladım bak.
Ben şu ben şu kömürleri alayım da.
Şurada ateş var. Ateşin önünü açıyorum.
Aga mikrofona çok kötü ses geliyor senden ya. Attım kazmayı.
Bir şey yapmıyorum ki aga.
Ama geliyor işte, ses geliyor yani.
Ölek mi be?
Oğlum videonun kalitesinin içine tokatladın yani.
Doğancan maklı, ben maklıyım. Arkadaşlar.
Ben ben her zaman haklıyım.
Üzgünüm ama bir saniyedir bir şey arıyorum. Evet, şu an salladım.
Demir buldum.
Şu an kaç tane demirim var? Bu sefer ilk seti bana yapacağız.
Altı.
Ha, benim üç. Getirsene.
Tamam, bir tane daha demir buldum, dur. Şu an ben köşede dolaşıyorum ha. Şeyin adanın en köşesinde biri bir şey patlatsa kesin öldüm.
On the surface. Üstten biri küfür etmiş. T N T go. T N T. Yemek lazım mı?
Lazım.
Mah, bende de var. Bende var.
Aşağı atlayan mı?
Geber.
Diamondlarla.
Çıkıdık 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 çıkıdık. Demir tabaklık lazım olur mu?
Diamond. Aga kulağımın içine ettin yani.
Oğlum bir şey yapmıyorum ki.
Sen beni mi kekliyorsun? Bir şey yapmıyorum diyerek.
Harbi bir şey yapmıyor.
Niye o zaman çok kötü ses geliyor?
Oğlum ne bileyim.
Bak yine oldu.
Aga ben bir şey yapmam, kendiliğinden oluyor.
Ya bir şey kulağında sabit durmuyor. Arada çünkü çok kötü sesler geliyor bak yine geldi.
Bunu bilerek yaptım, düzelttim, düzelsin diye.
Oğlum niye yapıyorsun? Adamlar videoyu izlemeyecek ya. Bu ne biçim ses kalitesi diye.
Hep Doğancan arkadaşlar bunun sebebi. Of.
Dört tane elmasım var.
Ölek mi bana ne?
Vermeyeceğim sana işte.
Elmas pickaxe yap lan bana.
Yapmayacağım.
Öyle olsun.
Boşu boşuna niye harcayayım üç tanesini? İki tane kılıç yapayım.
Tamam, kılıç yap bana elmas.
Tamam.
Yok, kılıç yapma, chestplate yap.
E, chest plate yapacağız da e, yumrukla mı vuracağız?
Oğlum sen de bana, sen bana bir şey yap, pickaxe yap.
Hayır. Pickaxe yapmayacağım.
Tamam pickaxe yapma madem, şey yap. Ne yap?
Hay şimdi söveceğim ha.
Kılıç yap, kılıç yap, diye kılıç yap.
Şimdi iyi bir söveceğim, yine aynı ses geliyor.
Aga.
Söyle.
Diye kılıç yapar mısın bana?
Yaparım. Biraz daha elmas arayayım şu orayı.
Kaç dakika var oyun başlamasına? İki buçuk, tamam.
İki buçuk dakikada yaparız herhalde. Sen hiç demir falan ısıtıyor musun?
Hayır ben full yemek kanka şu an. Ba- bana şey e, set sen yapacaksın.
Aa, ben hiç ısıtmıyorum lan. Benim üstümde furnace'ım bile yok.
X. Tamam. Ben kendime leather pantolon yapacağım.
Yedi tane elmasımız oldu.
Ciddi misin?
Evet.
Uuu bak evdeyim ben.
Ben çok uzaktayım. Şununla kazmayayım, şununla kazayım ya. Elmas kazma kırılır mırılır şimdi. Biri T N T patsa tek yiyeceğim ha.
Onun için elmas kazmayı bana ver.
<laughs>
Yemek lazım mı?
Lazım.
Neredesin sen? Madende mi?
Aynen madendeyim.
Eşeğin bacağını ye.
Tamam. But getir.
Bugün okulda anneler günü programı vardı. Tam şurada şey gösteriyor.
Elmas, come on man. Burada elmas gösteriyor olması lazım. Buradaymış. Hoppa! Best part. Öldüm.
Öldün mü harbiden?
Hayır. Sadece aşağı düştüm. Ama dünyadan aşağı değil yani.
U dört tane iron.
dokuz tane elmas.
Ciddi misin sen ya?
Evet.
Ayıp ne? Şey yapacağız ha. Chestplate yap.
Önce
Iron kılıç yaparım ben şimdi sana.
ya, oğlum Iron kılıçtansa el- şey kılıç daha önemli bence.
Tamam madem. Ama elmas kılıcı... Ha neyse tamam ya, elmas kılıç yap.
Zırh demir olsa da hani iyi olur. Sen olsa da demir pişir de.
Oğlum ben demir arıyorum.
Ben gene demir bulamadım doğru düzgün ya.
Ah buldum gene demir.
on üç tane demirim var benim.
Ben de demir pickaxe olduğu için yani hani.
Aa gördüm seni.
Bak burası demir dolu. Sen nasıl görmedin bunları mal?
Bak. Bak. Ben oralara bakmadım bak.
Elmasları at bakayım gerçek mi?
<laughs> Gerçek mi?
Aga şimdi basacağım da ya aşağı atarsın ben demir var diye. Oha gözünün önündeki demir görmüyor, şu havaya bak.
Ben almıyorum ki oğlum, ben elmaslara bakıyorum sadece.
Ee, kaç tane? sekiz tane demirimiz olmuş, çok iyi. Sende kaç tane demir var?
Bu arada on üç. Atayım mı sana hepsini?
Ver ver. Şu taraf.
Kaç dakika olmuş? Ay videoyu başlatmayı unutmuşum. <laughs> Ay kronometreyi.
Ciddi misin?
Kronometreyi pardon. Oo best luck, aşağı düşebilirim.
<laughs> Kıpırdama hiç. O, tamam. Gel şimdi şuraya at bakalım.
Üstünde şey varsa hemen pişir aga bunları. Hemen set yap birkaç tane.
Üstümde yok da hemen yaparım.
Ç- Yok işte sende varsa.
Crafting table var mı sende? Odun. Bak bende leather pantolon var.
Bende odun bile yok.
Ben yaptım crafting table şimdi. Kaç? yirmi bir tane var. dokuz tane daha lazım.
Yakında hiç elmas yok ya. Adamlar birbirlerini öldürmeye başladı bile. Biz burada ok yoluna gitmeyelim.
Oğlum hemen diamond kılıç yapayım. Ver bana ya. Of, stick var bende.
Bende de var stick de şey crafting table yoktu bende.
üç, yirmi dört. Demir lazım kanka.
İkimize de al.
At. Bak bende ne var.
beş tane kaldı.
Neye beş tane kaldı?
Elmasın beş tane kaldı.
Şurada tamam. Kemikle kazmaya çalıştım ya.
Yemek var mı sende?
Var. Lazım mı?
Lazım.
Gel arkama. Sakın vurayım falan deme ha. Şakamısı yok bu oyunun.
Vurulmuyor ki. Takım arkadaşıyız ya.
Yani düşerim ben biliyorsun.
Üstündeyken kazma.
Oh aşağı düşüyordum var ya. Oğlum orayı niye kapatıyorsun?
Aşağı düşen, düşersin çünkü sen.
Tam kazma. O dur çık ayrını alacağım.
Al. Onun altında boşluk ha, dikkat et.
Onun altını şey yapacağız zaten.
Lan.
Onun altını nasıl kapatacağız ki?
Bir tane ayrından bir şey olmaz ya. Al istiyorum.
Ben gene de kazayım da belki üstüme gelir.
Sen bana yemek at, yemek.
Geldi üstüme geldi. Al.
Bir tane daha var bak bir yanında onun biraz.
Tamam atıyorum.
At.
Şunu al.
Pişmiş mi?
Bir tane geldi bana.
Nasıl bir tane geldi lan?
Bir tane geldi.
Domuz eti de geldi.
Ha tamam, arkadaymış tamam. İkisinin görünüşleri aynı ya.
Şuradan.
O yüzden.
Yo, bende farklı.
Aga adam var ve bizim hiç setimiz yok. Ben ben kendime orada ben kendime kafalık yapayım mı elmas?
Of be, iron'ların hepsi üstüme geldi. Benim furnace'ım nerede? Hayır.
Yapmayayım.
Biriktireceğiz.
Bulamıyoruz ki.
Nasıl bulamıyorum lan? Al.
Hemen o zaman iron set yap.
Ben iron set olacağız şimdi. Aa, yirmi dört tane oluyor.
Tamam ben arıyorum daha.
Iron lazım altı tane daha. Şuradan hemen.
Elmas on altı tane lazım.
Kanka şurada bak, tam şurada iron gösteriyor. Görüyor musun?
El Hayır ben orada değilim. Elmas en azından on dört tane falan mı yapsak? Ay pantolon mu yapsak?
Tamam buldum. Iron buldum. Iron buldum, konuşma.
Dur pantolon mu yapsak diyorum.
yedi tane sekiz ya yedi tane bulduysan bir tane daha bul. Chest plate.
Kendime yaparım ama sana yapamam işte.
Oo.
sekiz tane bulursam sana nasıl yapacağım?
Bana ne, ben de istiyorum.
O zaman ben kendime ayrı set yapmıyorum.
Kim abi? Bana ne? Bana ne?
Başka adamlardan çıkarsa falan yaparız. Ben şimdi sen neredesin lan? Ben seni kaybettim.
on sekiz, on sekiz, on iki daha otuz.
Oo!
Tamam, tam şimdi iron set olacağız.
Oh!
Yarı. Ne oldu?
Altımı kazdım boşluk diye bir an çok korktum.
Kazdım mı?
Kazdım. Acaba kaç?
Tam şurada iron gösteriyor bak. Tam şurada.
Sen tahmini kaç tane video olmuştu? Kaç dakika olmuştur video? Var zaten aynı orada. Benim üstüne çok
on beş. O iron'ı ben alayım da hemen furnace'a koyacağım. Aga kömür varsa at.
kömür istediğin kömür olsun yakışıklım.
Furnace'ın önüne at. Geçen kömür bulamıyorduk ama. Ya, istediğin kömür olsun diye on üç tane kömür atıyordum.
Al on üç on üç.
Okay. Ben kendime yapıyorum set, sana da yapıyorum şimdi. Chest plate'im tamam.
Şu taşların birkaçını atalım. Bu dursun.
Al pantol atıyorum, al.
At. Senin pantolonun var çok güzel hem de.
Hemen şunları giy.
Aga otuz bir metre yakınlıkta adam var. Bize doğru geliyor.
Shift'e bas.
İsmimizi görecek oğlum her türlü. Pusulası var adamın. En fazla bizim takımdan kalmış.
Belki bizden bizdendir.
Bizim adamdakileri göstermiyor diye biliyorum ben bizim takımdakileri.
Yok, kırk altı uzaklaşıyor.
Ben biraz daha de- elmas alayım belki kendime pantolon falan yaparım. Ya da ikimize de bot yaparım. Bir tane. Aa ikimize de bot yapayım mı?
Yap lan. sekiz tane mi oldu?
Hayır. Aa yapamıyorum tamam.
sekiz tane olmadı mı?
Aa,
Kaç tane var?
altı sanırım. beş beş pardon.
beş tane mi var? Aga ses duyuyorum da bize doğru mu geliyor biri?
Bakayım. altmış beş metre uzakta. Aga yakında hiç elmas yok.
Öyle mi şimdi, bana ne? Bot yapayım mı sana?
Sen bana göğüslük yapabiliyorsan göğüslük yap.
Ha, sana yapmadık değil mi?
Yapmadın tabii.
Ben de diyorum neden bu kadar şey var? Al, atıyorum buraya.
Senin dandik leather pant. Tamam hadi kapışmaya gidelim. Yeter bu kadar set.
Hayır. Ben bot yapacağım.
Daha var mı?
Bir tane kaldı son ayrı. Sonra yemek pişireceğim. İnek eti pişireceğim.
İnek etin yok mu hiç? Yemeğin yok mu yani?
Var. Şimdi pişirince olacak.
Uuu, diamond gösteriyor şurada, dur.
Iron'lara bulan ben de dur. Tam şurada.
Şu direkt diamond pickaxe yapmamız çok iyi oluyor ya. Kaç tane? Hadi bir tane daha çıksın.
Sarı, ha biz sarıyız değil mi?
Aynen. yedi tane.
Green.
Bir tane daha lazım.
Şurada iron gösteriyor. Her yeri kazdım yok.
Bir tane daha elmas lazım.
Aşağı düşecektim.
Ha şurada da gösteriyor elmas, tamam.
Kaç tane elmas oldu?
Dur onu bulamadım daha, sadece gösteriyor. Ne? Oha, yakında gösteriyor, üç kilometre uzakta. on tane olursa kafalık yaparız. Demir de buldum burada. Demir de varmış iron. dokuz tane oldu. Bir tane daha arayayım. Kafalık mı yapalım?
dokuz tane mi oldu?
Aynen.
Chestplate yapsana ki bana.
<laughs>
Ne?
Sana bir de. on tane olsun kafalık yapalım.
Tamam. Tamam. Bulabileceğim bir tane.
Bulurum herhalde. Buldum bile nerede. Bul Oo demir de buldum bir sürü.
Kaç tane?
dört tane. <laughs> Bir sürü. beş oldu demir sayısı.
Ben de buldum şu an bir tane de. Oha aşağı düşüyordum var ya. Altıma bakmasam.
Aşağı düşseydim var ya, çok kötü olurdu bizim için.
Ne olurdu? Ne olurdu? Ne olurdu?
Çok kötü olurdu bizim için. Diamond. Come on. Kaç tane acaba?
Come on be. Biz sarıydık.
on dört tane olur mu sence de? Bir tane çıktı. Ha, tamam. Koskoca şeyden bir tane diamond çıktı diyecektim. Sövecektim şimdi.
Hadi demirleri getir furnace'ın oraya.
Al, atladım.
Furnace nerede?
Hop kafana atladım. Haha.
Furnace nerede?
Burada işte.
Üstüme at.
Al.
Yuh! beş tanemiş be.
Ne oldu?
sekiz sekiz bot yaparız kanka kendimize, dört dört. Kafalıklar zaten Dia'dan olacak. Vay! Bize yok he.
Üstündeki ne?
Nerede?
Taktım bile kafanı işte.
Yo ben bir şey takmadım. Al bot.
<laughs> Ver bot.
Nah ilk kendim giyeceğim. Al. Kim alırsa o giyer. Sen aldın sen giyiyorsun. Ben giyemiyorum, fakirim. Çünkü daha piş var, pişiyor.
Yok mu set? Ha iyi bari.
Bak bak bende ne var, bak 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 bak. Aa!
Bak. Sende bundan var mı?
Neyden?
Bundan.
Ne? Diamond pickaxe.
Aynen o değil de sekiz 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 yüz sekiz durability'si kalmış Diamond Pickaxe'in.
Yapayım hemen.
Nasıl kazdıysam artık. Yarısına gelmiş.
altmış altı, altmış altı nokta bir metre uzakta adam var tabii.
Aynen. Bakayım bir tane daha diamond bulabilir miyim acaba?
Daha iron aramamıza gerek var mı?
Yok bence. Full setiz. Daha ne yapacağız ki iron'ı?
Tamam şu iron pişsin, iki tane daha iron var çünkü.
Sen hemen yemek pişir yemek.
Yemek kanka yok. yedi tane var bende de.
Ya pişmiş mi?
Pişmiş.
He tamam o zaman. Ben sende yemek yok diye söyledim. Aa, iron buldum.
Gerek yok, al. Alma.
Hadi.
Neredesin? Seni bulmam lazım ama. Nereden çıkacağız?
Ben buradan direkt yukarı doğru kazıyorum.
Ben de buradan. Kanka dikkatli ol da su varsa söyleme.
Aa aynen ha, su derdimiz var değil mi bir de? O yüzden ben bir yan blok aça aça kazıyorum. Toprağın oraya geldim ben. Toprak var burada.
Tamam. Ben iki blok yanından kazıyorum.
Aga telefon ay kapı çalıyor, ben hemen bakıp geliyorum.
Çabuk ol. Arkadaşlar. Hmm. Doğancan mı iyi oynuyor ben mi? Yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Ama siz tabii şimdi Doğancan'ı tutarsınız. Doğancan geldin mi? O burada yakışıklının biri ölmüş. Şurada diğer adamlar var da işte. O bov alırım bir daha.
Geldim.
Aga şurada adamlar var, bov buldum şu an. Ok var mı?
Ok yok.
Nasıl yok ya?
Yok bildiğin yok.
Tüy var mı?
Adam geliyor. Ha bizden. Tüy yok ama şey var. Flint F N S var. Ay Flint var yani.
Diamond var mı bir tane?
Bir tane var, ne oldu?
Versen adama. Bana ver. Adamı atacağım.
Oğlum yabancı o, yabancı bir diamond, diamond please diyen.
Tamam olsun. Okun, okun İngilizcesi ne lan?
Ok, arrow, yayda, bow.
Envanter düzeni çekeyim ben şöyle hemen.
Ben birkaç tane hayvan eti de alayım da pişmiş pişmemiş.
Neredesin sen?
Aga vereyim mi sana tüy?
Tüy ver de çakıl taşı yok ki.
Bende var, sende yok mu hiç çakıl taşı? Bende var da.
Hiç. At bakalım. At at at.
Tamam dur yapayım ben hemen.
Stick de var bende. Kaç tane tüy var?
Bir ta çakıl taşı bir tane.
Ya dört tane ok neye yetsin? Ama at hadi bakalım.
Ok oktur oğlum. Haline şükret.
Şimdi o dokuzu alalım da kaç tane. Ne yaptın? Çiğ mi bu?
Evet.
Sen ye onu. Yiyen bakalım zehirlenir miyim?
Belki. Hadi gidelim oğlum, adam öldüreceğiz daha. Pata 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 pat yapacağız.
Zehirlenmedim.
Ben şu torcu da atayım da.
Oğlum ya. Bizi öldürmeden kazansın. Of aşağı düştüm bir dakika.
Uuu, köprü yıktı biri. Köprü patlattılar.
Bana ne?
Şurada elmas var mıdır acaba? Ben burada elmas arayayım.
Of, şurada. Kemik tozu var, bir işe yaramaz. Iron helmet yaramaz.
Yaramaz.
Kemik var. Ben köpek bulurum.
Ben ha- biraz hayvan eti topluyorum burada.
Hayvan eti yemişsin. Şurada domuz var da kesen mi ki? Sen pişirir misin bunları bir ara?
Ben pişirmem oğlum, çiğ çiğ yiyeceğim ben.
Doğru. Uuu tek attım.
Kime?
Domuza.
Vay. Ben adamların bölgeye gidiyorum. Adamlar burada la, adamlar burada.
Mal niye gidiyorum madem?
Gel. K- Aksiyon burada oğlum. Uuu, elma atıyor. Elma atıyor. Elma at bana, at at elma at.
Ben hemen şuradan.
Elma at. Oh!
Neredesin? Öldüm deme bana.
Ölmedim de kaçıyorum.
Neredesin? Neredesin?
Bizim bizim base'e geldim bak, bizim base'deyim.
Bir...
Adamlar arkamda.
Gelsinler.
Köprüyü patlattılar.
Dur ok çekiyorum.
Oh.
Çat birini vurdum.
Yarım kalp canım kaldı. S- Al sana ok. Oo, köprü. Dikkat et. Al sana bir tane ok vereceğim. Ay, elmas attım yanlışlıkla. Al.
Vurdum birini kanka, geliyorlar.
Aga ok attım, al. Adam al.
Adam aldı.
E ben sana al dedim, sen almadın, ne yapayım? Şu adam okumuz olsa adamları öldürebiliriz belki ya, benim de olsa.
Şunların oklarını toplayalım.
Gelin buraya. Bir tek onlarla biz kaldık ha.
Oklarını topla, oklarını.
Atmıyorlar ki adamlara ok. Ortada bir şey var mıdır acaba? Ben ortaya bir baksam mı?
Orta nerede?
Şu işte kuleli yer.
Gördüm. Aga ok çıkarsa hemen getir.
Aynen. Ok çıkarsa ben kendime bulurum eğer yayda çıkarsa.
Ya yay yok yok. Yayı ben şeyde çöpte.
Uuu, Iron kılıç, gravel falan var. Gravel alalım da gravel'ı şey yaparız ya.
Gravel ne işe yarıyor?
İşte içinden flint çıkıyor.
Okey.
Adam adamlar nasıl düştün?
Çakmak taşı desin. Aşağı düştüm.
Gerçekten nasıl düştün?
Oga, orada zıplama yeri, adam bloğu kırdı arkandan geçen adam.
X'te.
Dikkat et sen de düşme. Seni izliyorum şu an.
Ben hala hayattayım.
Bari boğumu alabilseydim.
Ben şunları bir... Bende odun da yok ki hiç üstünde. Bow'um var benim ya.
Arkandan
Bow'um var.
Var mı senin boğun?
Bow'um var. Sandıklarda bırakmış biri.
Ok var şurada bak, şu adamdan ok iste.
O adamda çok ok var da vermiyor işte. Benim odula ihti- odun ay odu, odula ihtiyacım var.
Yazdıklarım görünüyor mu?
Lily So yazdım.
Evet.
Gözüküyormuş demek ki. Şu odunu da alayım, çubuk yapayım. Çubukla kürek yapayım.
Ne küreği lan?
Flint için. Flint de çıkmıyor ki. Bir tane bile çıkmadı.
Flint and steel. Flint and steel yapsana.
Pişmiş demirim yok.
Flint and steel yapsana.
Pişmiş şeyim yok işte.
Iron kürek yaptım deme bana.
Yok canım.
Stone kürek yaptım deme. Aşağıda da chestler var ho.
Biliyorum oğlum, o, o- baktım onlara zaten.
Aga aşağısı chest dolu ama.
Tamam baktım, hepsi çoğu boş. Adamlar geldi buraya. Bir şeyler atıyorlar çünkü.
Evet. Evet şurada bak, köprüde kaç.
Yukarı mı geliyor?
Hayır, tam üstüne atıyor seni şu an. Bak yıkılıyor. Yıkılıyor yıkılıyor buralar. Nasıl da o şarkı?
Bundan yıkılıyor falan da herhalde, bilmiyorum. Bizim adam aşağı indi. Çorba var, çorba alayım ben. Aa, demir var. Fen çakmak yaparım belki, kullanırım lan. Değil mi? Çakmak, ha çakmak yapabiliyorum. Çakmak iyi gider ya. Aa, yapılmıyormuş çakmak. Hemen. Ah, yapılmıyor be. O zaman ben de ok yaparım. Adam geliyor mu sen söyle.
Tabii ki de hayır.
Emin misin, aşağıda kırmızı adam var ama.
Ama gelmiyorlar.
Oğlum aşağıda adam var kırmızı.
Şimdi geliyorlar. Çıkamıyorlardı az önce.
Oğlum aşağıda adam var ama ben sana öyle diyeyim yani.
Lan var yok demiyorum ki. Az önce çıkamıyorlardı. Çok iyi vurdun aga, çok iyi.
Bir tane mi, bir tane mi?
Bakayım etrafında bir tane bir tane.
O adamı... Ah be, oyun bitti, bir tek ben hayatta kalmışım. Evet arkadaşlar.
Öldün mü?
Evet.
Tamam, at, atacağız bu videoyu.
Ee, görüşmek üzere. Bir videomuzda daha beraberdik. Güzel bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Render girecek bize.